Herkese selam arkadaşlar. Bugün burada kafa topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Ben önceden hesabım vardı arkadaşlar. Silmiştim de. Hala hesabım kaldı işte. Ben bunu falan var arkadaşlar bende. Şimdi çıkaracağım daha benden bu nadirden bir tane var. Ama kullanmıyorum ben bunu daha çok. Ama maçın oyuncusuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk birinciyi seçiyoruz. Ne geldi? O biletten. İkincisinde o üç yüz altmış bir T L. Şunu seçiyorum. Bir elmas. Bakın arkadaşlar burada kesinlikle nasıl çıkıyor, neyse biz hemen devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hangisini seçiyorum? Abi oraya gitti gitti. Şunu seçiyorum. Beşinci baraj soru. Ateşli süt çok iyi. Şunu seçiyorum abi. Bundan güzel bir şey gelsin hadi. Kostüm paketi iyi. Bu iyi oldu. Toplamayacağım. Devam edeceğim arkadaşlar. Üç elmas. Hadi burada kırmızı kart çıkmasın, çok iyi olur. Evet baraj sorusuna geldik arkadaşlar. Ona geldik. Karakter paketi nadir. Tamam. Toplayalım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar ilk önce kostüm ilk önce arkadaşlar kostüm paketimizi açalım. Ya. Şimdi nadir paketimizi açalım. O yirmi olmuş. Buna beş tane daha çıksa. Şimdi günlük görevler, yeni günlük görevler. Maçın oyuncusu oyna. Tamam, beş elmas. Şimdi bir tane video izleyelim ve beş elmas alalım arkadaşlar. Ne kadar şanslı. Arkadaşlar şimdi he, görevimiz var. İki tane maç oynayacağız bunda. Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Bedavaya iki bin T L aldım günlük ödüllerden arkadaşlar. Arkadaş ya. Şimdi bakalım. Bonus taraftar kim geliyor dokuz on yedi arası. üç maç kaybettim. Birini kazandım. Bu maç sadece bir tane kazanmış. Ben bir tane de berabereydim.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Ve süper gücünü erken kullandı.
Bu kadar basit.
Süper gücün avantajını kullandı. Sub-Zero misali kale buzlandı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. O her yer top. Şimdi ne olacak? Çift gol geliyor.
Of, çift gol. Bu çok iyi arkadaşlar. Neyse.
üç bir. İyi vurdu.
Şampiyon olabilirsin ama ben de şampiyon olabilirim.
Kafa vuruşu geldi.
Şu an sadece savunmam lazım. Ya da
Yapamadığını şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
o çok kolay ya. Bu kadar basit olamaz.
Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik.
Uyguluyor olabilir. İyi vurursa gol olur.
Neyse neyse hadi iyi gidiyoruz.
doksana taktı.
Bir sınır olsa keşke bu gollerin.
Sürekli doksanı görüyor.
Allah.
Havadan vurdu.
Of.
kırk beş saniyeyi doldurduk. Kafayla şut çıkardı.
Bir kırk beş saniye doldu da. Ah.
Mükemmel bir kafa golü.
Ya abicim.
Üstten gol peşinde.
Gol yeme, gol yeme. Şu an tek ihtiyacım savunma.
Sürekli doksanı görüyor. Durum beş. Bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş gelebilir. Maçta yavaş top ağlarla buluştu.
Oo. Bu arkadaşlar onun yüzüne kusret döküyoruz.
İyi vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurursa gol olur. Harika kurtardı.
Hadi.
Büyük aman Allah'ım o nasıl kafa topu ikide mükemmel bir maç yaşanıyor.
Oha.
Sub-Zero misal buzun üzerinden mükemmel bir gol.
Ya.
Oradan golü var. Son saniye golü gelirse trip, hayır hayır tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru maç bitmek üzere.
Ben öğrendim ulan ben onu.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Bitti ya. Umarım görev tamamlanmıştır ilk.
Ve
Arkadaşlar anlamadım, iki maçı da kaybettik ya. Ya bu arkadaş. Reklamına ben.
zor mücadele bitti.
Sınırsız geçeceğim abi ya. Arkadaşlar nasıl iki maç kazan kaybedebiliyorum ya?
Özel
Yani arkadaşlar size de maç kaybediyorum yani. Başka bir şey olmuyor. Sınırsız geçeceğim o yüzden. Dört taraftar topla görevini de yapalım arkadaşlar. Of. Onu tamamlarsak yine şey oluyor. Oyna. Ben lig yükseldim en azından ya. Şampiyon değil de neyse. Wolves birinci. Ben yirmi yedinciyim. Hadi bakalım başlayalım. Umarım bu maçı da kaybetmem ya. Sese geldi. <laughs> Ebru geldi.
maç başlıyor.
Gerçi sese geldi değildir büyük ihtimalle.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Süper güçle erken gol atıp rakibini... Gol top. Gol! Direkten gol geldi. Güzel her yer top. Şimdi büyük kafa süper güç. Doğru top kalede ve işte gol. Buz kale kullandı. Gol geldi.
Çok noob arkadaşlar ya.
Gol geldi. Sub-Zero misali buzlandı. Bunu da kurtardı.
Sen nasıl noobsun ya? Ne ne noob?
Güzel bir kafa vuruşu.
Oynamayı öğren de gel kanka.
Şanssız direkten sekiyor.
Acaba gerçek sesi geldi de Egemen Kaan mı oynuyor desem de neyse.
Top kendi ağlarında. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Fark açıldı ama maç doksan saniye.
Lan bu adamın durumunu o süperler, özellikler kurtaramaz abi.
Kafasıyla vurdu. İyi vurursa gol olur.
Oo, so.
İşte bu kadar. Maç bol gollü başladı.
Allah'ımın delisi ya.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Bir gol yemeden bitirebilir miyim ki lan ben bunu hiç ya?
Tansiyon Güzel gücü basıldı.
Benim için sıkıntı yok kankacığım.
Artık kalan son kırk beş saniye.
Hiç gol yemeden mi bitireceğim?
Fark açmaya devam ediyor. Galibiyetin mükemmel bir kafa golü.
Ya neyse. Süret döküyorum ve gole gidiyorum.
Yerden gol peşinde. Golü engelledi. Kendi kalesini yokluyor.
X iki.
Kafa vuruşu geldi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Şansını üst taraftan deniyor. Her şey bitti derken süre uzatıldı. Ceza sahasına doğru.
Ulan sen nesin?
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Golün gelmesi kafayla attı.
Neyse.
Gol, gol kafayla.
Şimdi gol zamanı.
Güzel bir kafa vuruşu.
Daha döndüremez ki abicim. Bu skor dönmez daha.
Havadan vurdu.
Skor daha döndüremez.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
İmkansız yani.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Oo.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hadi bay.
Maç sona erdi.
O gol müydü ki acaba? Arka, arkadaşlar birinci oldum. Birinci. Ve arkadaşlar seviye on dört oldum. Nadir paketi geliyor. Bunu aldık be. Kedi şöyle, kedi şöylesi. Tamam. Hemen bu maçta görevi bitirmeyeceğim arkadaşlar yani neyse. Ben daha sonra bitiririm o görevi. Buna tekrardan şey isteyecektim de. Ne oluyor ya? Hemen, evet. Çok efsane ya. Efso bir şey bu. Çok efso. Nadir ve nadir oynuyorum değil mi? Nadir seti arkadaşlar. Şunu satacağım abicim. Ben böyle yetenekleri satıyorum arkadaşlar. Benim yeteneğe hiç ihtiyacım var. Yok yani. Ben de sadece nadir şeyler var ha. Hep nadir şeyleri giyeceğim abim. Efsanevi var. Ben de efsanevi şey var. Sıradan şu var. Arkadaşlar ben efsanevi ve nadir giyiyorum şu an. Şu da güzel. Hiç bende yok da şu efsanevi çok güzel. Ondan sonra tüyüm var mı abicim benim? Ya kıyafette. Abi ben nadir ve efsanevi set oldum. Şimdi bu seksen sekiz oldu arkadaşlar. Hemen bir maç daha atalım.
Yani arkadaşlar o benim eksik süper güçlerimi tamamlıyor. Elmas verdiğim şey. İki maç kazanmışım. İki maç Fenerler, o da iki maç kazanmış.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve süper güçle öne geçip süper güç ve süper büyük kafa.
Bu kadar basit.
Büyük kafa gol getirdi. Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Sub-Zero misali kale buzlandı. İyi vurursa gol olur. Direkt.
Ha rakip ne oluyor sana? Rakip arkadaşlar kafayı yedi.
Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Kafasıyla vurdu.
It's going now. Ya bu rakip ne?
T V ayarlarınızda oynamayın, maç devam ediyor. Her yer top. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşu geldi. İyi kurtardı.
Ulan ben nadir setim, nadir.
Ayağının içiyle vurdu.
Herhalde arkadaşlar böyle daha hızlı koşuyor.
Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Oradan golü var. Gol mü? Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Hadi.
Artık kalan son kırk beş saniye.
Hadi. Şu an ben topu koruyabilirim.
Top direği yaladı. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Ayağının içiyle vurdu.
Rakibim var benim ya.
Uyarı geliyor. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Evet.
Bu gole şapka çıkar. Ters yönle yönler şaştı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden bir şut.
Ya.
Mükemmel bir gol. Topu sürüyor. Güzel şut. Aman Allah'ım, gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Kusret döküyorum üstüne. Biraz şans gelsin diye.
Ağları deldi. Ve son on saniyeye girdik. İyi vurursa gol olur. Artık son düdük bekleniyor. Ve maç bitti.
Üç golle yendim onu. Bu da bugünün son turuydu. Evet arkadaşlar bugünün son turuydu bu.
Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Zon. Tamam. Ben çıkalım şuradan bakalım bir. Çok güzel ve kolaydı. Arkadaşlar ben video dışında hemen şunu tamamlayayım geliyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olsun ya. Görevi de bitti arkadaşlar. Pek bir şey çıkmadı, hemen şunu da alalım. Ben dostluk maçı attım arkadaşlarımla, arkadaşlarla oynadık biraz. Tabi daha yeni katıldım kulübe arkadaşlar.
Şimdi kırk maç atmamız lazım. Yıldızlara gelince en şey geliyor. Neyse arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Açarak gelen videolarından ilk siz haberdar olabilirsiniz. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.